Evet arkadaşlar, Roblox oyununa hoş geldiniz. Şimdi istiyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz yani. Bu oyun eğlenceli ama ölmesi şey. Samet Karataş'ı takip ederseniz bir tane videosunda çekmişti. Oradan izleyebilirsiniz istiyorsanız. Ben bu oyunda en net taktiğiyle size göstereceğim. Taktiğimiz şu. Şuradan başlayabilirsiniz ama bazenleri ölebiliyorsunuz. Dikkatli olun. Buradan başlarsanız birincisi çok rahat olursunuz. Ve hep altlardan ilerlemeye dikkat edin. Hep hızlı ilerleyecektir. Şimdi böyle ilerlerseniz sıkıntı olur. Tek amacınız böyle ilerlemek. Tam tamına böyle olması lazım. O yere gelmeden hızlanmanız lazım. Açıkçası tam düşeceğiniz an tuttursanız bayağı net başlarsınız. Tam düşecek anda. Bu arada en sonunda söyleyeceğim. Sizin için sonuna gelmeye çalışacağım. Eğer gelemezsem yarınki videoda geleceğim. Neden bazen videolar gelmiyor derseniz evde sıkıntı çıkıyor. O yüzden bazen video atamıyorum. Ama sizin için yarın atacağım. Bugün neden video atmadın dersen az da olsa bugün bir tane video attın dersen amacımız şöyleydi. Biz tarlaya gitmiştik. Tarlada da internet olmadığı için atamadım. Yani buradan galeriden şey yapmanız lazım. İş az da olsa zor oluyor. Yani bunun gibi ilerleyebilirsiniz istiyorsanız. Bu arada oyunda sadece bu haritalar yok, haberiniz olsun. Ben video kısa yapacağım, uzun tutmayacağım. Çünkü şu an bu videoyu gece çekiyorum. Gece çekmek için bayağı bir sıkıntı oluyor. Açıkçası geceleyin bizim.
Neyse, en niyetleri göstereyim ve adını söyledikten sonra video biter. Zaten bugün sizden özür bulmak için video çektim. Geceleyin. Açıkçası ilk başta şöyle yapsanız olur. Aynen böyle. Bu arada eskiden neden Roblox videosu çekmedin dersen ban yemiştim. Banım da kalktı. Ne bug'ı derseniz bazı insanlar beni boşuna ban ettirtiyor. Beni boşuna report ediyorlar. Hile kullanmadan şey yap, oyun oynuyorum, anlamıyorlar. Eğer katil kim oyunu oynamasını istiyorsanız bu video sağlam like atarsanız gelecektir. Neyse, çıkıştan eğer buradan düşersem son video sonlandıracağım. Neyse, sakin olmam lazım. Evet arkadaşlar, oyun adını hemen size söyleyip geliyorum. Oyunumuzun adı bu. Kanca bir yerleştirme. Yetiştirme işte. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz.